Freeze-Dried Ketojenik Mama. Çiğ beslenmenin en pratik hali. Diğer bütün freeze-dried ödüllerimiz gibi böyle size standart bir kolide kargoyla ulaşıyor. Hem seyahatlerde hem günlük gezilerimizde taşıyabiliyoruz. Çok fazla hareket eden tüylü dostumuz için süper bir seçenek. Hemen donuk mamaya rahatlıkla geçiş yapmayan çocuklar için de bu kuru formu yedikleri kuru mamaya çok benzer olduğu için, e, çok rahat bir geçiş sağlıyor. Hassas mideli çocuklarda, sindirime kolayca bozulmaya eğilimli çocuklarda da çok rahat kullanılıyor. Özellikle geçiş için ve devamında. Kışın donuk mamayla beslenen bazı tüylü dostlarım yazın yazlığa giderken, tatile giderken vesaire freeze-dried tercih ediyor. Ketojenik, e, tarifin nasıl bir özelliği var? E, karbonhidrat seviyesi neredeyse sıfır. Protein ve yağ yüksek oranda mevcut. Ketojenik tarifin, beslenmenin böyle bir özelliği var. Uzun süreli sürekli olarak nişasta, şeker ve karbonhidrat ve vücuttan atamadığımız bir takım, e, işlenmiş bu içeriklerin yarattığı ödem ve sonrasında metabolik süreçlerin, e, bozulması, atık depolamamız sürekli olarak harika, hızlı etki eden bir çözüm aslında. Ee, gerçekten kilo vermesi gereken dostlarımızda da çok hızlı etki ediyor. Çünkü vücuttaki ödemi atmakta çok başarılı. Hemen o böyle bir şişkinliği öncesinde atıyorlar. Daha sonrasında kilo, e, vermesini istemiyorsak çocuklarımızın yiyecekleri miktarı ona göre bir şekilde gözlemde kalarak arttırmamız zaten yeterli. E, etkileri de çok kısa sürede gözüküyor. O tüylerindeki bir anda parlaklık, dökülmemesi, gerçek bir parlaklık, yani ışıldayan bir varlık olarak onları izleyebilmemiz gerçekten çok keyifli. Aşkım. Kanser sebebiyle bize ulaşan dostlarımıza doğrudan ketojenik mamayı öneriyoruz. Donuk da bir seçenek, freeze-dried de bir seçenek ama çoğunlukla iştahsız durumda oldukları için freeze-dried'la başlamak gerçekten çok kolay oluyor. E, iki hafta takip ediyoruz durumunu, nasıl gitti, nasıl geldi. Daha sonrasında yağ miktarını menüdeki arttırmaya başlıyoruz. Bu sadece kanser durumunda gördüğümüz, e, önerdiğimiz bir yöntem. Ekstradan vücudu ketosis diye bir duruma sokuyor ve böylece metabolizmanın bozuk işlevlerini aslında, e, iyileştirmeye başlayabiliyor vücut. Bu sırada yağın ekstra alımı ve yakacağın, vücudun kullandığı, enerji üretmek için kullandığı yakacağın şekerden yağ dönüştürülmesi, e, böyle bir dengeye sağlanması iyileşmeye sonuç verebiliyor. Böyle de, e, doğrudan bizim yaptığımızı söyleyebileceğim şekilde değil ama farklı türlü tedavilerde, e, tümör hücreleri bulunan ve sonrasında patoloji raporlarıyla test edilen ve gözlemlenen şekilde bu tümör hücrelerinin kalmadığını hem ben kendi kişisel deneyimimde hem de, e, bize gelen dostlarımızın deneyimlerinden, e, mutlulukla öğreniyorum. Gerçekten gıdanın gücü böyle bir şey.
Freeze-dried mamayı niye seviyorum? Çünkü gerçekten donuk mamaya alışmakta hafif böyle güçlük çeken dostlarımız için en etkili çözüm. Ee, benim de kendi kedilerimden bir tanesi beni çok uğraştırdı. Dolayısıyla bu freeze-dried mama benim için böyle devrim oldu. Ayrıca yanımda taşımak çok hoşuma gidiyor. Arabada bulunduruyorum. Herhangi bir yere gittiysek hemen maması yanımda oluyor ya da bir çocuğu gördüysem hemen böyle ee, gerçekten hani sanki multivitamin gibi bir şey verdiğimi hissediyorum. Çok iyi e, geldiğini hissediyorum çocuklara da. Sokak kedilerine falan da veriyorum bizim kapıdaki. E, genel olarak böyle e, nasıl söyleyeyim, sürekli çiğ beslenmese de e, çok daha rahat kuru mamayla birlikte kullanımı. Çünkü e, kuru olması sebebiyle daha rahat sindiriliyor ve gerçekten çok güzel görünüyor. Rengi, kokusu, her şey o kadar güzel ki dana etli olanların lif yapısı daha sağlam, o sebeple gofret gibi çıkıyor. E, onlar da zaten evde çok rahatlıkla bir iki süslemeyle pasta haline getirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Tavuk çok lifli bir yapısı yok. O yüzden o da böyle parçalanmış şekilde çıkıyor ama onun da ben kare kare olmasını çok beğeniyorum. Her böyle mamaya tabağa koyduğumda diyorum ki bu ne kadar güzel bir şey. Yani gerçekten yaptığım şeye <laughs> aşık oluyorum. Bu sebeple de ilham kaynağı bütün yaratılışa teşekkür ediyorum. <laughs> Çocuklara böyle bir şey yedirebildiğimiz için. Kullanımı da çok kolay. Her şeyden önce böyle size kargo ile ulaşıyor. Kuru ve serin bir yerde. Yani kuru yemişlerinizi sakladığınız herhangi bir yerde bu mamayı saklayabilirsiniz. Nem almaması çok önemli. Ağzını kapalı tutuyoruz. Nem aldığında böyle yumuşayabiliyor parçalar. Bir yıllık raf ömrü var. Tam olarak günde kaç parça yedireceğiniz, aylık ne kadar paket ihtiyacınız olacağı bilgisi ana sayfamızda iyi besle iyi hisset nokta com'da, raw for us nokta com'dan da ulaşabilirsiniz. Ana sayfamızda çok güzel hesaplayıcı var. Çocuk yavru mu, erişkin mi, yoksa yaşlı mı, kilolu mu veya zayıf mı vesaire gibi seçerek size tam olarak uygun olan parça sayısını seçeceğiniz tarife göre, seçeceğiniz mama türüne göre aylık bütçenizi ve, e, aylık ne kadar paket ihtiyacınız olacağını size söylüyor. Aslında paketin üstünde de çok kısaca, çok ortalama bir şekilde beş kilogram vücut ağırlığı için ortalama günlük on beş parça tüketilir diyor. Bu hesabı aslında oranlayarak da yapabiliyoruz ama benim size tavsiyem en kolayı ve en garantisi web sitemizdeki o hesaplayıcıdan bakarsanız harika olacak. Freeze-dried ketojenik mama iki et çeşidinde yapılıyor. Bir tanesi tavuk, bir tanesi dana. Başlangıçta mutlaka tavukla başlamanızı öneriyorum. Tamamen dana etiyle beslemek isteyen dostlarımız var. Ve iki türlü etin de protein kaynağının da farklı vitamin ve mineral değerleri olması sebebiyle rotasyon yapmanız da bence harika olacaktır. Bazı dostlarımız kışın daha çok tavuk yedirip yazın dana yedirebiliyor. Çünkü tavuk gerçekten ısıtıcı bir protein, dana ise nötr bir protein. Dolayısıyla Böyle kendince sezonsal değişimler yapanlar var ve bence bu harika. Keto'yu baz olarak kullanıp üzerine ekstradan sebze ihtiyacı olan bazı dostlarımız var. Doğrudan sebzeyi donuk mamada yemek istemiyorlar ya da tercihleri freeze-dried'ı kullanım daha kolay geldiği için freeze-dried'ı baz olarak kullanıyorlar. Bu ketojenik mamayı onun üzerine ekstradan sebze koyabiliyorlar. Sebzeleri de yine e, sezonlarına göre seçerek böyle e, menülerinde harika bir çeşitlilik yaratabiliyorlar. Çeşitlilik her zaman çok önemli. Mamaları geliştirirken kullandığımız ham maddelerin uzun süreli kullanımda vücuda olabilen en iyi etkiyi devam ettirecek şekilde seçtiğimiz e, bir gerçek. Paketlerimizi açmaya başlayalım. Ketojenik dana etli freeze-dried mama köpeklerin en çok tercih ettiği mama türü. Ketojenik tavuk etli e, kedi maması. Bu da kedi dostlarımın en sevdiği tavuk etli. Şimdi bunları açalım bakalım nasıl farklı gözüküyorlar. Bahsetmiştim, tavuk ve dananın görünümü birazcık daha farklı. İçindekiler hepsi web sitemizde yazıyor. Evet. Bakın. Uf. Of. <laughs> Yerim seni. Çok tatlısın. Bekliyor muydun? Bu köpüşkolarınki ama. Hı? Dana etli. Sen sever miydin? İster misin? Mis gibi kokuyor. Çok güzel değil mi aşkım? Aşk tavuk etli tercih edenlerden söylemiştim. Kedi dostlarımın en çok sevdiği bu. Aşk da bu fan grubu içerisinde. Şimdi çıkartıyorum. Evet. Aynen böyle. Dana etli. Köpek. Şöyle yana koyuyorum. Şimdi e, bu paketin üzerinde de yazdığı gibi şu an o kısmını yırtmışım. beş kilogram vücut ağırlığına on beş parça öneriyoruz. Şimdi burada dilerseniz e, sayabilirsiniz. Burada beş parça var. O yüzden üçlü sıra on beş parça. Bu şimdi e, beş kilogram vücut ağırlığındaki küçük bir köpek dostum için yeterli miktardır. Aynı şekilde aşk gibi bir kedi için de aynı miktarı bu şekilde hazırlıyoruz. Ee, kedi dostlarımızın kimisi daha küçük parçalardan hoşlanıyor. Onlar için parçaları böyle, e, şunu elimde kaldı. Parçaları hafif ufalayabiliriz. Güzel bir yapısı olduğu için zaten böyle ufalmış parça gibi kalıyor.
Ve onun ağzının büyüklüğüne uygun olabiliyor. Kimi dostum için de buna su katarak, e, istediğim kıvamda yaş mama haline getirebiliyorum. Şimdi, e, benim çocuklar bugün mama yemişlerdi. Dolayısıyla bunu ödül olarak vereceğim. Kenarda tutuyorum. beş kilogramdan daha büyük bir çocuğum varsa, örneğin yirmi beş kilogram bir çocuksa, o oranlamaya bakarsak çocuğun yetmiş beş parça yemesi lazım günde. Bunu bir defa, e, sunduğunuzu varsayıyorum. O zaman da tabii ki yetmiş beş parça saymak birazcık zor olabilir. Eğer dana değilse, tavuksa ve birleşik parça haline gelmiyorsa, o zaman paketin yarısını göz kararı bir şekilde, e, buraya ekleyebilirsiniz. Şu daha küçük bir parça olduğu için şöyle göz kararı koyuyorum. Tamam. Bu her parça, her böyle, e, gördüğümüz kare parçası ortalama iki gram. E, bir pakette de üç yüz gram net ağırlık olduğuna göre bir pakette ortalama yüz elli gram parça, yüz elli tane parçamız var. Bu parçaların elbette, e, biz her şeyimizi el işi yaptığımız için bazen değişiklikleri olabiliyor, e, boyutlar arasında ama ben genel olarak çok harika bir görüntüsü olduğuna inanıyorum gerçekten. Şimdi bir de aşkımın en sevdiği tavuk etli, e, freeze-dried mamamızı açalım. Yine bir paket açmanın mutluluğu. Yum. Çok güzel. Çok. Evet. Mis gibi. Uf. Kokusuyla. Uf. Bizi mutlu ediyor. Şimdi burada parçalar daha böyle bölünmüş bölünmüş gelebiliyorlar. Göz kararı dört ya da isterseniz tam sayayım sekiz. Kaç oldu? on bir, on iki, on dört, on beş. Bu da genel olarak bir kedi dostuma önerilen miktar gün içerisinde. Dediğim gibi bunu tekrardan böyle küçültmek isterseniz elinizle ya da bıçakla, bu birazcık daha yapamadığım şekilde oldu. Böyle küçük küçük, şu kadar küçük parçalara bile bölünmeden gelebiliyor. Bence harika bir şey. Böyle yapabilirsiniz. Ya da suyla dilediğiniz kıvamda yaş mama haline getirebilirsiniz. Elimden kaçıyordu. Şimdi yedirelim bakalım çocukları. Çok heyecanlı. Bu biraz ödül olarak fazla ama hadi bakalım bugün yaşadılar. Oy. Gel bakayım.
<laughs> Gel. Pis, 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 pis. Vay be, bir tane daha mı geldi buraya? Bir tane daha pamuk geldi. Buranın kedileri de pamuk maşallah. Hiç, hiç yaramaz değiller. Hiç. <laughs> Yavaş. Bugün çok ödül oldu. Hepsini vermeyeceğim sanırım. Aşağı. Aşağı al. Onu harca yiyor. Tamam. Evet, bir öpücük. Bir öpücük. Bir öpücük. <laughs> Keto varken. Öpücük. Gofret. Al bakalım. Gofret. Al bakalım. Bitti. <laughs> Ödül saati. Freeze ket. Misafirimiz mi var? Uy, tatlı misafir mi varmış? İşte bu bizim yakışıklı Woody. Bu bizim yakışıklı Woody. Uy. <laughs> Hadi gel açalım sana bir paket. Ha? Gel açalım. Açalım mı sana bir paket? Hadi gel. Oy. <laughs> Titredi kuyruğun. Uy.